Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel karelerinden, eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler, hoşça kalın.